Evet arkadaşlar, hepinize öncelikle merhabalar. An itibariyle yine bir kez daha yani benim Mehmet Mesut Ak'ın YouTube kanalındasınız. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sizleri çok seviyorum. Bana çok güzel destekler veriyorsunuz. Beni çok güzel motive ediyorsunuz. Ben de elimden geldikçe size güzel içerikler, güzel fırsatlar, güzel kampanyalardan bahsetmek için arkadaşlar bu içeriklerimi, videolarımı sizlerin doğrultusunda, sizlerin talepleri doğrultusunda çoğaltmayı, hatta artırmayı düşünüyorum. Öncelikle vermiş olduğunuz desteklerin ötürü çok teşekkür ediyorum. Desteğinize hala ihtiyacım var. Unutmadan hemen söyleyeyim arkadaşlar dipnot olarak. Öncelikle bugünkü konumuzun içeriğine, yeni videomuzun içeriğine geçmeden önce sağ alt köşede görmüş olduğunuz abone ol butonuna tıklayarak bildirimlerinizi bir kere açmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Biliyorsunuz bu yönde çok desteğinize ihtiyacım var. Gereken desteği zaten gerek like'larınızla, gerek değerli yorumlarınızla, gerek takibi alarak beni ödüllendiriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bugünkü yeni videomuzun içeriği arkadaşlar, uzun zamandır zaten Türkiye'de tüm Türkiye'ye ve tüm erkeklere, tüm yaş grubu erkeklere hitap eden ünlü bir markadan bahsedeceğim. Kısa sürede bayağı bir yükseliş, bir tiraj gösterdi. Çünkü bu markayı ben de yakındır, nereden baksanız 2 yıldır falan Instagram'dan takip ediyorum. Ama ilk defa alışveriş yapma fırsatı buldum. Çünkü güzel bir kampanya gördüm. Çok avantajlıydı. Hatta bir tanesi de şu an üzerimde. Belki üzerimdeki bu tişörtten gören hangi marka olduğunu mutlaka anladı. Hemen lafı fazla uzatmadan markayı da belirtmek istiyorum. Instagram'da erkek modasının yeni trendi olan SC Sarvin markasından bahsediyorum arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız İstanbul'da genç bir arkadaşlarımız. Ama çok başarılı, çok terbiyeli, çok efendi, kibar ve kaliteli hizmet veren arkadaşlar. Hemen ne zaman sipariş verdim? 2 gün önce sipariş verdim arkadaşlar. Bugün şeffaf kargoyla evimdeydi. Ve ben bu markadan ilk alışveriş yapmadan önce birçok böyle kıyafet alışverişinde bana fikir alan arkadaşlarıma mutlaka SC Sarvin'i önerdim. Ve onlar benden daha fazla alışveriş yapmaya başladılar. Daha ben kendim hiç daha bir tişört almamışken onlar beni çoktan geçtiler. Sürekli SC Sarvin'den, Türkiye'nin dört bir yanında birçok tanıdığım SC Sarvin'den alışveriş yapıyor. Gayet de memnunlar arkadaşlar ve halen de yapmaya devam ediyorlar. Bu videoyu onlara sırf teşekkür amaçlı oluşturuyorum. Hem de sizlerden haberiniz olması için, sizler de yararlanabilmeniz ve bu kampanyadan mutlaka faydalanabilmeniz için bu videoyu oluşturuyorum. Arkadaşlar 3 tane eşofman takımı demeyeyim. 3 tane alt eşofman, 3 tane de gördüğünüz bu tişörtten aldım. Hepsine topu topu sizce ne kadar ödedim? Biliyorsunuz günümüzde birçok markada, gerek genel, kurumsal, klasik markalarda bir tane eşofman altı almaya kalksanız en kötü nereden baksanız 50-60 lira vermiyor musunuz hepiniz? Yani erkekler için, bayanlar için hiç fark etmiyor. Tek bir eşofman altına en fazla ne kadar ödersiniz?
Yani mutlaka 40'ın altında eşorfman altı alan var mı günümüzde? Belki alıyorsa da %100 pamuk değildir. SC Sarvin markası gibi bu kadar kaliteli değildir arkadaşlar. Zaten Instagram sayfasını takip edersiniz ve edenler de mutlaka biliyordur. Ürünler çok güzel. Zaten bu markayı kuran kişi bizzat üzerine deneyerek bu ürünleri gösteriyor, size lanse ediyor. Mutlaka beğenip almamak imkansız. Çünkü ürünler zaten gösterişiyle, kalitesiyle beni al al diye bağırırken bir yandan da harika bir fiyat avantajı sunuyorlar. Arkadaşlar toplamda 3 adet eşorfman altı ve aynı altın üstünün tişörtlerini toplamda 6 parça ürün aldım arkadaşlar. Toplamda 99 lira ödedim. İnanılır gibi değil gerçekten. Toplamda 6 parça bu ürüne. Hatta bir tanesi şu an üzerimde. Eşofman altımın deseni de yine aynı tişörtün deseninde. Diğerleri de birazdan burada sizlere tek tek açıp göstereceğim. Kumaş kalitelerinde ve içeriğinde göstereceğim. Toplamda bu 6 parça ürüne arkadaşlar 99 lira ödedim. Sadece 99 TL. Hemen diğerlerini sizlere göstermek istiyorum. Bir tanesi zaten şu an üzerimde gördüğünüz model arkadaşlar. Hemen altında göstermek istiyorum. Altı da yine aynı desende görmüş olduğunuz üzere. Şu şekilde. Böylece bir takım halinde. Ben siyah rengi çok sevdiğim için hepsini siyahtan yana kullandım tüm tercihimi. Diğer ürünü göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu arada ürünler 30 derece çamaşır makinesinde yıkayabilirsiniz. Gerek sıvı deterjanlarla veya toz deterjanlarla ürünleri hiç tereddüt etmeden yıkayabilirsiniz. Çok kaliteli ve ürünler %100 pamuk zaten arkadaşlar, gördüğünüz üzere. King yazılı bir model beğendim. Ürünün arkası zaten düz siyah. Arkasında herhangi bir şey, görsel yok. Veya logo, arma, marka yok. Ürünün üstü bu şekilde. Hemen alt eşofmanını sizlere göstermek istiyorum. Evet, yine King yazan ürünü. Eşofman altı arkadaşlar. Alt üst takım, bu aldığım ikinci takım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Evet. Bir tanesi zaten gördüğünüz üzere üzerimde. İkincisi size az önce göstermiş olduğum King arkadaşlar. Diğer üçüncü göstereceğim de çok güzel bir ürün. Şahane, ben çok sevdim üçünü de. Farklı renk seçenekleri de var. En fazla XX large'a kadar da beden seçeneğiniz var arkadaşlar. Hiç bana olmaz ya da olur mu, büyük gelir mi veya çok mu küçük gelir, dar mı gelir diye tereddütünüz olmasın. Herkes normalde kendi alt bedeni veya üst bedenini mutlaka biliyordur. Ne giyiyorsunuz, gömlek bedeniniz 3 numaraysa veya large'sa ona göre üst tercih, alt tercih edebilirsiniz. Çünkü ürünler hem pamuklu olduğu için hem de biraz esnek ama slim fittir. Onu söyleyeyim. Göbekli olan arkadaşlar çok tereddüt etmesin. Mesela ben de boyum 1.85 olmasına rağmen 92-93 kilo civarlarındayım. Ve gördüğünüz üzere hem beni fit gösterdi hem de çok rahat oldu. Kesinlikle hareket özgürlüğümü kısıtlamıyor arkadaşlar ürün. Çok rahat kullanabiliyorum. Mutlaka bunu günlükte kullanacağım zaten. Gerek spor yaparken gerek sahilde yürürken günlük ihtiyaçlarımda da çok rahat kullanabileceğim. Çünkü çok kaliteli. Görüyorsunuz zaten üzerimde. Çok güzel bir ürün. Ben bu modellere bayıldım yani. Hani size böyle nasıl olur? Bir şeyi çok istersiniz, çok seversiniz, böyle içinize sokasınız gelir. O derece güzel ürünler, kaliteli ürünler. Birçok çünkü herkesin tereddütü var biliyorsunuz. Instagram'dan herkes her yere güvenerek alışveriş yapamıyor. Çünkü sonunda kargo süreçlerinde veya beğendiği ürünün aynısı gelmeyebiliyor, dolandırılma durumları söz konusu olabiliyor biliyorsunuz. Görsel medyadan, haberlerden her gün bunların benzerlerini görüyor veya dinliyor ya da okuyoruz. Ama SC Sarvin'de kesinlikle böyle bir şey yaşamayacaksınız arkadaşlar. Sanki en yakın akrabanızdan, en yakın arkadaşınızdan bir şey satın alıyor gibi gözünüz kapalı satın alabilirsiniz. SC Sarvin'in garantisi de bu arada benim arkadaşlar. Mehmet Mesut Ak garantisiyle size bu markayı ben sunuyorsam zaten gözünüz kapalı mutlaka satın almanız gerekiyor. Tereddütsüz alışveriş yapabilirsiniz. Instagram'dan DM'den iletişime geçiyorsunuz sayfayla beğendiğiniz bir üründe. Ondan sonra zaten WhatsApp hatlarına yönlendiriliyorsunuz. Ürünleri görerek de alabiliyorsunuz. Zaten size şeffaf kargo ile geliyor. Beğendiğiniz ürünleri tutarında ekstra bir tutar ödemiyorsunuz. Bazen bazı ürünlerde kargo sanırım ücretsiz. Yanılıyorsam beni düzeltin. Ama 9 lira 8 lirada bir kargo bedeli olabiliyor. Bana Aras Kargo ile geldi. 99 liraya bu 3 tane şahane takıma sahip oldum. Diğer takımı da sizlere göstermek istiyorum. Yine siyah arkadaşlar. Üçünü de siyahtan yana kullandım. Belirtmiş olduğum gibi. Üzerinde Night yazıyor tişörtün. Gördüğünüz üzere. Yine herhangi bir markanın amblemi, logosu herhangi bir şey yok arkadaşlar. Çok güzel bir ürün. Günümüz şartlarında modern bir ürün. Her erkeğin tereddütsüz giyebileceği. Night tişörtün altı da arkadaşlar hemen şu şekilde Day yazıyor. Yani gün yazıyor İngilizce olarak. Night Day şeklinde. Zaten benden sonra sayfayı inceleyen arkadaşlar göreceklerdir mutlaka. Zaten sayfanın kurucusu bütün ürünleri kendi üzerinde deneyerek manken edasında pozları vererek ürünleri bizzat görsel olarak zaten tanıtıyor. Fiyatlarını, kampanyalarını durumlarda ve sayfalarında paylaşım yaparak belirtiyorlar. Ben kendim arkadaşlar boyum 1.85 demiştim. 92 kilo olduğumu söylemiştim. An itibariyle güncel bunlar boy ve kilo. XX large bedenini tercih ettim. Gayet de rahat oldu. İyi ki X large alacaktım normalde. İyi ki X large almamışım. Çünkü ürünlerin kesim ve kalıbına göre değişebiliyor. Sizin de kilo ve boy orantınıza göre bedenler, ürünler değişebiliyor. Çok rahat oldu. Eğer bir beden küçüğünü almış olsaydım, yani X large'ını tercih etmiş olsaydım biraz çok memnun kullanmayabilirdim. Ya da başka çevreme, tanıdıklarıma hediye edebilirdim. Ama bu ürünleri de üçünü de çok güzel doya doya kullanacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz Night Day takımım ve diğer ürünüm King armalı. King armalı bir ürünüm. Yine altı da, alt eşofmanı da aynı şekilde Arkadaşlar mutlaka sayfaya bir girin bakın. Bu üçlü kampanyası var. Belki buna ihtiyacınız yoktur ama ihtiyacınız olan çok güzel muhteşem ürünler var. Gömleklerden tişörtlere, aksesuarlardan kolyelere varana kadar harika ürünler var. Harika fiyata, hani ne derler, almayanı dövüyorlar derler ya, o derece, çünkü ürünler çok kaliteli. Ben size şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka denemelisiniz. Instagram'dan SC Sarvin. Videomu burada sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için, bu programa katıldığınız için, şimdiden yapmış olduğunuz değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bunlardan önce arkadaşlar kanalıma mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. Abone olarak bildirimlerinizi açmanız yeterli. Bir sonraki yepyeni videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.